Biz sadece şehirlerimizde ve kırsalımızda terörle mücadele, organize suç örgütleriyle mücadele, uyuşturucuyla mücadele, göç, düzensiz göçle mücadele, asayişle ilgili kişi ve mal varlığına karşı suçlarla mücadele. Evet, bunlarla mücadele ama bir alan var ki trafikle ilgili. Evet, trafiğin düzen ve güven içerisinde olmasıyla da ilgili üzerimizde çok büyük bir görev var.
Göreve başladığı 2023'te günlük ortalama 17,9 kişinin trafik kazalarında hayatını kaybettiğini söyledi. 2024'te de bu sayının 17,4'e düştüğünü ifade etti.
2023'te ben geldiğim sene günlük ortalama 17,9'du.
2023'te.
2023'te.
Kaçtı bir dakika?
Günde bir günde 17,9. 2024'ün sonunda birazdan nasıl onu o noktaya getirdiğimizi söyleyeceğiz Ahmet Bey. 17,4 yani 0,5 düşürdük. Sadece 197 kişinin can kaybını önlemiş olduk.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya katıldığı bir televizyon programında Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda görüşülen Karayolları Trafik Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifine ilişkin soruları yanıtladı. Kazaların çoğunun hız ihlalinden kaynaklandığını kaydetti. Trafikte ekip sayısını da %36 artırdıklarına dikkat çekti.
2024 yılında o 41,3 milyon denetim yaptığımız, 10 milyon işlem yaptığımız yılda bile %47,2. Ne demek bu? Ölümlü kazalardaki toplam kural hatasının içerisindeki iki hatadan birisi bu.
Hız ihlali.
Hız ihlali. Yaka kamerası 2023'te geldiğimde 19.604'tü. %117 42.000'e ulaştırdım. Yani 42.600'e.
Yani bütün polislerin yakasında kamera var.
Şimdi 2020 bu yılın sonunda 111.000, yani beylik tabancası gibi herkesin kamerası olacak.